Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kay bakayım. Canın sıkkın ha. Asiye anlattı bugün pazarda olanları.
Sen de ben demiştim demeye mi geldin?
Desem ne olacak ki?
Boşa çeneni yormuş olacaksın.
He.
Yani yangazlar sizin anlayacağınız sürmene gündemi pazar aşıkları.
Ya yenge bu millet buna alışacak ya.
Yani hem ne demişler? İlk pazar her zaman en kötüsüdür.
Esekten öyle mi demişler yangaz?
Tamam uydurmuş olabilirim ama en kötüsünü atlattılar sonuçta.
Tahir nerededir?
Serender'de.
Uy. Dün bir bugün iki uşak kendini dışarı atmaya başladı. Desene.
Çekin günü geldi. Cemil müşterileri kaptı. Çeki ödeyemiyoruz. O yüzden mi bu haldesin?
Senin de gözünden hiçbir şey kaçma. %60 iskonto yapmış. Cemil. Kimse kalmadı.
E gideyim patlatayım gene silah depolarını. Patlasın %60 iskonto.
Ulan bu benim aklıma niye gelmedi?
Ne edeceğiz abi?
Davut Dayı'ya gittim bugün.
Niye?
Araziyi satacağımı söyledim.
Abi etme. Etme abi. Babam söz vermiş Davut dayıya ona çıkarmayacağımıza dair. Abi satamayız orayı.
Hayır. Daha iyi bir fikrin var mı oğlum ha? Depo patlatmak dışında. Tahir. Bak koçum. Ben sahibi olanlar senin yüzünden oldu. Senin nefese olan sevdan yüzünden oldu demirim. Ne olduysa oldu tamam. Sen dönmedin yolundan. Olan oldu. Yapacak bir şey yok. Ama senden bir şey isterim koçum. Cemile, Vedat'a bulaşıp benim yüreğimi dağlamayacaksın.